Menüsü birkaç parça daha eklenebilecek bir menü. Salata ve tatlısı basit kalmış biraz. Diğer parçaları yerinde lezzetli yapabilirse beğeneceğimize beğeniriz. Ve ben lezzetli yapacağına gönülden inanıyorum. Kendisinin el lezzeti olduğunu düşünüyorum. Az ve öz yapmış, lezzetli şeyler yiyeceğiz.
Menüyü değerlendirecek olursak, tabii kendi yöresine ait şeyler yapmış genelde. Menüsü güzel, hafif gidiyor. Et, sadece et ve pilav ve böreğin olması biraz menüyü farklılaştırıyor. Genel olarak orta dereceli.
Menüsü şimdi yöresel diyor ama bence sadece onun yöresine ait değil. Baktığımızda içinde Hint yemeği var, Yemen yemeği var, tatlısı var. Tam anlamıyla onun yöresine ait değil. Bizleri de kandırmasına gerek yok burada.
Menüsü çok karmaşık geldi. Tabii ki yöresel yemeklere, o kültüre hakim olmadığımız için böyle de gelmiş olabilir belki. Eğer lezzetli yaparsa güzel puan alır ama yapamazsa çok karmaşık, saçma bir menü.